Yeşilçam'ın efsane isimlerinden 79 yaşındaki Fatma Girik bu sabah tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirerek tüm ülkeyi yasa boğdu. 6 ay önce tedavi görmek için Muğla'dan İstanbul'a gelen sanatçı koronavirüse bağlı gelişen çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Vefat haberi başta sevenleri olmak üzere tüm ülkeyi derinden üzdü. Biz de bu videomuzda usta sanatçının hayatını, kariyerini ve ölüm nedenini sizler için anlatmak ve kendisini tekrar anmak istedik. İşte Türk sinemasının usta aktrislerinden Fatma Girik. Fatma Girik, Türkan Şoray, Filiz Akın ve Hülya Koçyiğit'le birlikte Türk sinemasının 60'lı yıllardan bugüne en önemli aktrislerinden biridir. Sert ve mağrurlu bakışları, güçlü ve haksızlıklara karşı duruşuyla tam bir karakter oyuncusuydu. Öyle ki bu özellikleriyle erkek Fatma lakabı almış, köy temalı filmlerin vazgeçilmez oyuncusu olmuştur. O 180'i aşkın filmiyle sayısız ödül kazanarak Türk sinemasına unutulmaz bir iz bırakmıştı. Fatma Girik 12 Aralık 1942 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Cağaloğlu Kız Lisesi'nden mezun oldu. Sinema dünyasındaki ilk başrol deneyimini de yönetmenliğini ve senaristliğini Seyfi Havaeren'in yaptığı 1957 yapımı Leke filmiyle yaşadı. Leke'yi oyuncu olarak adından bahsettirmeyi başaramadığı birkaç iddiasız yapım izledi. Ancak performansıyla dikkatlerden kaçmayacağı film Memduh Ün'ün yönetmenliğindeki 1960 yapımı Ölüm Peşimizdeydi. Öte yandan Fatma Girik'in yönetmen Memduh Ün'le olan tanışıklığı hayatında dönüm noktalarından biri olacaktı. Bu dönemde ikili birlikte yaşamaya başladı ve bu birliktelik hayat boyu devam etti. Kanlı Nigar, Postacı, Nefret, Yaşam Kavgası ve Japon İşi gibi çok sayıda filmde başarılı işler çıkarırken Boş Beşik, Yılanların Öcü ve Ezogelin gibi unutulmaz yapımlarla hafızalarımıza kazındı. Fatma Girik sinemadaki başarıyla geçen yıllar ve hayatına sığdırdığı 180'den fazla filmin dışında hayatının bir bölümünde de siyasete atılmıştı. Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den 1989-1994 yılları arasında Şişli Belediye Başkanlığı yaptı. Duruşunu ve çizgisini hiçbir zaman kaybetmedi ve sinemadaki mücadelesini siyasi arenaya taşıdı. Usta sanatçı bunlar dışında kısa bir dönem televizyon ekranlarında Söz Fato'da adlı bir programın sunuculuğunu yapmış, 2000'li yıllardan sonra da çeşitli televizyon dizilerinde rol almıştır. Elbette bunca filmin ve yapımın karşılığında sayısız da ödül kazandı. Ne var ki usta sanatçı 6 ay önce tedavi görmek için Muğla'dan İstanbul'a gelmişti. Yaklaşık 2 hafta önce de fenalaşarak tekrar özel hastaneye kaldırıldı ve orada yoğun bakıma alındı.
Ve maalesef bu sabah acı haber geldi. Fatma Girik, tedavi gördüğü hastanede koronavirüse bağlı çoklu organ yetmezliğinden dolayı hayatını kaybetti. Vefat haberi başta sevenleri olmak üzere tüm ülkeyi yasa boğdu.